Mega Haber Radyo ve Televizyon'dan merhabalar. Ben Melodi Dalgın. Her Şeyi Konuşalım programında sizlerle birlikteyiz. Bugün Silifke ilçemizdeyiz. Silifke ilçesine bağlı Taşucu Mahallesi yakınlarındayız. Arkamda tabii görüyorsunuz hem doğa, aynı zamanda burası da bir işletme. MEDMAR Ar-Ge Müdürü ile bu yayını bugün gerçekleştireceğiz. Cihan Yılmazer. Efendim hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz hocamıza.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
Ben Cihan Yılmazer, maden mühendisiyim. Ee, yaklaşık on üç senedir Medmar firmasında çalışıyorum. Ve evet.
Şimdi tabii burada bir hem mermer ocağı var aynı zamanda. Burada bir çalışma yürütüyorsunuz. Şimdi öncelikle izninizle izleyicilerimize bir not geçmek isterim. Biz görüyoruz Mersin'in farklı yerlerinde mermer ocakları, taş ocakları çalışmalar yapılıyor, mermer çıkarılıyor. Doğa tahrip ediliyor gibi düşünülüyor ama işte bunun sonrasındaki gelişmeleri biz anlatacağız bugün Cihan Bey ile beraber. Medmar işletmesi burada çok önemli bir çalışma yürütüyor yıllardır. Hem mermer çıkarıyor, aynı zamanda Türkiye ekonomisine, dünya ekonomisine bir katkı sunuyor. Bunun yanı sıra istihdam, işçi, bunlara katkı sağlanıyor ve doğa. iki bin on üç yılından beri devam eden burada bir ağaçlandırma çalışması var Medmar'ın. Hem bunları konuşacağız Cihan Bey'le. Aynı zamanda Medmar'ın geçmişini de biraz size sormak isterim. Kaç yılında kuruldu, ne gibi çalışmaları var?
Ee, Medmar köklü bir firma. Ee, Mersin e, bulunduğumuz ocak Kurttepe Ocağı diye geçiyor. Buradaki ocak iki bin dört yılında faaliyete girmiş. Ee, iki bin dört yılından beri faaliyetimiz ara ara devam etmekte burada. Bu görmüş alan, görmüş olduğunuz alanda faaliyetlerimiz sona erdi. Sona erdikten sonra da e, gerek
Kaç yılında sona erdi?
iki bin on iki yılında sona erdi.
Hı hı.
Biz de bu alanı iki bin on iki iki bin on üç yılında e, bir rehabilitasyon çalışması yaptık, bir proje yaptık. Bu projeyi tabii ki Silifke Orman İşletme Şefliği, Mersin Orman Bölge Müdürlüğü ile beraber yürüttük. Kendileri bize tavsiyelerde bulundular. İlk önce bu alanın e, rehabilitasyon planına uygun bir şekilde kademelendirilmesiyle başladık. Kademelendirme işlemi bittikten sonra Orman Bölge Müdürlüğü'nün bize e, vermiş olduğu fidanlar var. E, bunlardan işte akasya var, zakkum var, fıstık çamı var. Görmüş olduğunuz bu alana yaklaşık on hektar, on iki hektarlık bir alan. Yaklaşık on bin adet fidan dikimi gerçekleştirdik. İşte yaklaşık bir on on bir sene oldu. Gördüğünüz bu, e, düzeye ulaştı ağaçlarımız.
Aslında siz burayı e, hazır hale getiriyorsunuz. Sonra Orman İşletme Müdürlüğü geliyor. Burada fidan dikimi gerçekleştiriliyor diyebiliriz, değil mi? Yani siz hem rehabilite ediyorsunuz burayı, e, hazır hale de getiriyorsunuz Medmar olarak.
Evet, biz rehabilite yazı hale getiriyoruz. Orman Bölge Müdürlüğü beraber fidan dikimini yapıyoruz. Sulamasını yapıyoruz.
Her türlü bakımını beraberce yapıyoruz. Ortak bir çalışma bu. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde burası yeşerdi.
Evet. Peki e, Medmar Madenciliğin bu bölge haricinde hem Mersin hem de Türkiye genelinde yürüttüğü farklı çalışmalar da var mıdır? Başka nerelerde çalışmalar devam ediyor?
Ee, başka Karaman ocağımız var. Orası yine orman arazisi. Orada da işletmemiz şu an devam ediyor. Orada da işletme sona erdiğinde rezerv alımı tamamlandı da yine bu şekilde rehabilite edilecek.
Hı hı.
Konya'da e, Yunus ilçesinde bir ocağımız var. Beyşehir'de bir ocağımız var. E, yaklaşık satışlarımızın yüzde doksanı ihracat, Çin ve Hindistan'a yönelik. Bu şekilde devam ediyoruz.
Peki farklı pazarlar arayışı var mı Medmar'ın?
Yani Çin, Hindistan dışında diğer e, Avrupa ülkeleri var. İtalya var, Almanya var, e, Asya'dan Endonezya var, Tayvan var. Ve burada da iç piyasada organizede şu an birçok e, yerli üreticimiz var. Mermer fabrikası var. Onlara da destek oluyoruz. Onlar da iç piyasaya yönelik e, mermerlerimizi kesiyorlar.
Hı hı. Peki e, mermer çeşitliliğini de sorsam size, e, ne tarz mermerler çıkarılabiliyor Medmar Madencilik tarafından?
Bulunduğumuz ocak Mersin Beji diye geçiyor. Bej renkli mermerimiz var. Konya'daki ocağımız gri ve siyah. Karaman'da e, yine gri ve Beyşehir'de yine bej ocaklarımız var.
Hı hı.
Fakat e, en meşhur, en ünlü, en çok üretim olan ocağımız bu Silifke'de bulunduğumuz ocak.
Burası.
Evet.
Yani en çok fayda sağlanabilecek yerde burası da diyebiliriz. Şimdi peki bulunduğumuz yerde e, on binin üzerinde fidan var dediniz. Doğru mudur?
Evet, doğrudur. Hı hı.
Doğrudur. Çok iyi.
on iki hektarlık bir alan, yaklaşık on bin adet fidan dikili.
Hı hı. Çok iyi. Peki e, biraz da Medmar'ın iş güvenliğiyle alakalı sormak istiyorum. Çünkü biz biliyoruz ki Medmar çok büyük bir firma. E, yıllardır Türkiye'nin her yerinde e, hizmet veriyor. Medmar çalışım, çalışma şartları noktasında nelere dikkat ediyor?
Yani bütün çalışanlarımızın ilk başta e, iş güvenliği eğitimlerini e, eksik, eksiksiz olarak tamamlıyoruz.
Hı hı.
İşte kişisel koruyucu ekipman olmadan ocakta çalışma mümkün değil. E, sigortasız insanlar ocağa adım atamaz. Yani bütün e, iş güvenliği maksimum derecede burada e, sağlamaya çalışıyoruz.
Peki burada toplamda kaç çalışan var mesela bu ocakta?
Şu, şu an bu ocakta yüz yirmi kişilik bir ekibimiz var.
Hı hı.
İşte maden mühendisleri, jeoloji mühendisleri, çavuşlarımız, işçilerimiz ve iş güvenliği personelimiz de toplam yüz yirmi kişi.
Bir de hani yayının başında da aslında hem yayın öncesinde de sizle konuştuk. Ee, bir algı var, yanlış bir algı var. Aslında yayını da böyle kapatmak isterim sizinle beraber. Ee, madenciler, maden şirketleri geliyorlar, işte bizim dağımızı deliyorlar, deşiyorlar, ee, öylece kendi haline bırakıyorlar. Ee, toprağı işlemeden gidiyorlar. Oraya işte otel mi dikilecek, rant mı yapılacak ya da farklı bir işlem mi uygulanacak gibi bir algı var. Medmar bu algıyı kırma noktasında ne gibi bir yol izliyor?
Vallahi ilk başta gördüğünüz gibi biz rehabilitasyona çok önem veriyoruz.
Evet.
Ee, geçmiş zamanda e, bazı kötü örnekler olmuş. Vahşi madencilik yapan madenciler olmuş. Fakat bu işte e, sektöre baktığınızda çok az miktarda.
Vahşi madenciliği biraz açabilir misiniz?
Ee, yani yeterli güvenlik önlemleri alınmadan madencilik e, yapıyorlar.
Haybeye.
Haybeye işte üretim baskısı var.
Haybeye yapılmış, evet. Hı hı.
E, iş güven, yani madencilikte iş güvenliği çok önemli. Mesela kademe yüksekliği olsun, kademe sayısı olsun, kademe açısı olsun. Biz bunların hepsine maksimum seviyede dikkat ederiz. Fakat atıyorum yüz metre boyunda tek kademe çalışan zamanında ocaklar olmuş. Fakat son yirmi otuz seneye baktığımızda bu mümkün değil. Artık bütün sektör e, ne gerekiyorsa o şekilde çalışmanı sürdürüyor.
Hem yasaya hem kurallara.
Aynı zaten burası sürekli denetleniyor.
Hı hı.
Yani yılda biz size söyleyeyim ormandan, çevreden, maden işlerinden sürekli denetleniyoruz. Ayrıca bu görmüş olduğumuz saha Maden İşleri Genel Müdürlüğü tarafından örnek saha olarak gösterildi. Kendi sosyal medyalarında yayınladılar. Bulunduğumuz yer örnek sahalardan birisidir Türkiye'de.
Ve şöyle de izleyicilerimize söyleyelim. E, ardında yani burada Medmar çalışmalarını tamamladıktan sonra rehabilite ediyor. Yani burayı fidan dikimine hazır hale getiriyor. Çalışmalar yapılıyor. Örnek gösterilen de bir e, maden ocağı olduğunu sizden de öğrenmiş oldum.
Evet, doğru.
Son olarak neler söylemek istersiniz? Hem vatandaşımıza, doğaya karşı fazla duyarlı olan vatandaşlarımıza mesajınız ne olur Sayın Yılmazer?
Yani bu maden e, insanlığın bir ihtiyacı. Mesela her şey şu gözümüzde görmüş olduğumuz cam, saatimiz.
İşte belki de bunları bilmediğimiz için. Evet.
Yani evet, yani her kullandığımız, yani dünyada kullanılan malzemenin belki yüzde yetmişi madenden oluşuyor.
Hı hı.
Ve şunu da söylemek isterim. E, madenciliğin Türkiye'de yaklaşık binde üçü orman arazisinde. Fakat buna rağmen e, yanlış bir algı var ülkemizde. İşte madenciler ormanı tahrip ediyor, doğaya zarar veriyor diye. Biz bunu minimum indirmek için çalışıyoruz.
Aslında binde üç e, ama ülke ekonomisine çok fazla katkı diyebilir miyiz?
Evet, evet doğru.
Doğrudur. Çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Mega Haber Radyo ve Televizyon'da bugün Silifke ilçemizdeydik. Medmar Madenciliğin devam ettirdiği sahada çalışmalar gerçekleştirdik ve bir yayın gerçekleştirdik. Ar Ge Müdürü, Medmar Ar Ge Müdürü Sayın Cihan Yılmazer'le beraber. Aslında bir teşekkürü borç bilirim ve yayını öyle kapatmak isterim. Mersin Orman Bölge Müdürümüz Sayın Rıfat Ataş Bey'e, Silifke Orman İşletme Müdürümüz Sayın Harun Boz Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki Medmar yöneticilerine de aynı zamanda. E, vatandaşlarımıza buradan bir kez daha söyleyelim. Aslında e, Mersin ormanları emin ellerde. Mersin ormanlarını e, herhangi bir tahribat ya da kendi haline bırakma, yanlış işleme ya da işletme söz konusu değil. E, fıstık çamından tutun da kızılçama, harnuptan tutun da biberiyeye kadar pek çok e, çeşitli ağaç türleri yine bu alanda yetişiyor diyelim. Ve tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bizi takipte kalmaya devam edin.